له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين
Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İnna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet ve on defa daha tekrar şehit olmayı arzu eder buyuruyor. Ayeti kerimede iki cihan serveri sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu mukaddes değerlerimiz üzere savaşan kahraman polislerimize, kahraman askerlerimize ve devlet büyüklerimize yardım eyle ya Rabbi. Bil alemin. El Fatiha.
Şehidimizin işte beşinci yıl dönümü bugün, ölüm yıl dönümü. Kızım gelin oldu, kar yağdı üstüne. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok duyguluyum. Vatan sağ olsun, ne diyeyim. Teşekkür ederim, sağ olun.
Zor bir şey evlat acısı işte.
Evlat acısı çok zor. Allah kimseye vermesin. Ee, Rabbim sabrını veriyor. Rabbim emanetini aldı. Onun özlemi zaten beni çok yıkıyor. Ama sabrediyorum. O cennette şimdi.
Öncelikle Ayşegül Pürnek şehidimizin e, Ankara'daki hain terör saldırısı sonucu e, şehit olması, e, Hava Kuvvetleri Komutanlığımızın e, servis aracına düzenlenen e, canlı bombanın patlatılması sonucu şehit olmuştu. Şehidimize e, bir kez buradan da Allah'tan rahmet diliyoruz. E, kederli ailesine, yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyoruz. Yine beşinci yıl oldu. Bugün yine şehidimizin başında şehidimize, bütün şehitlerimize dua ettik burada. Şehidimizi unutmadık. Biz her zaman şehitler bizim vedai iftihar duyduğumuz vatanımız, milletimiz için şehit olan kıymetlilerimizdir. Biz her zaman şehitlerimizi unutmadık, unutturmayacağız. Her zaman şehitlerimizi yani ailelerinin yanında olacağız. Bu vatan bizim, başka bir vatanımız yok. Bu ay yıldızlı al bayraklarımız dalgalandığı sürece biz her zaman ölmeye hazırız. Bu bayrağımız dalgalansın yeter ki. Bu cennet vatanımızı kimse bölüp parçalayamaz. Bu şehitlerimizin kanının yerde kalmaması için devletimiz elinden gelen ne gerekiyorsa yapmasını istiyoruz. Ve son terör bitene kadar da terörle mücadelenin tavizsiz şekilde devam etmesini istiyoruz. Bu şey, terörden bizim canımız çok yandı. Başka annelerin, babaların, eşlerin canı da yanmasın. Küçük çocuklarımız öksüz kalmasın.
E, Sayın e, İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun e, daha önceki ve mecliste dün söylemiş olduğu terör örgütünün elebaşlarının yakanarak lime lime parçalanmasını söylemişti. E, ve o terör örgütlerinin elebaşlarının yakanarak, diğer terör örgütlerinin de yakanarak şehit ailelerine hediye edilmesini istiyoruz. Burada silahsız olarak, kravatlı olarak, kravatlı teröristlerin de meclisimizde maalesef milletvekili kisvesi adı altında e, meclisimizin, gazi meclisimizde o kutsal e, kürsülerde devletimize, milletimize, bayrağımıza, polisimize, askerimize hakaretler savuruyor. E, onların orada yapmış oldukları konuşmalar bizim kanımıza dokunuyor. Onların bir an önce meclisimizden uzaklaştırılması ve hak ettiği cezalara çarptırılmasını istiyoruz.